Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu e, kardeşimle beraber en iyi kapıyı yapan kazanır yapacağız.
Evet.
E, ve bu arada artık videoda seslerimi böyle kullanacağım ve Minecraft oynayacağız artık.
Evet.
O zaman başlayalım.
Açıyorum.
Durun, ben şöyle şansımı değiştireyim.
Ben de şunlardan şundan yapayım.
Başladın mı sen?
Başladım.
Bak Şiko.
Ne?
E, şu kapıyı yapacaksın. Hayır hayır. Ev yapmayacaksın. Bak şöyle. Bu kapı var ya, koydun ya buraya.
Hı hı.
Bunun aynısını yapacaksın.
Hangisinden?
İşte bu kapının aynısı.
Ha, ondan mı yapacağım?
Aha, onun aynısını yap.
Sonra sarı mı yapacağım onun aynısını?
Hayır, aynısını yap sen.
Tamam.
Şu kadar geniş olsun.
Ben de şuradan şunu arayayım.
Daha koyu bir renkte aslında ama olsun. Böyle yapalım. Biraz daha tablet gibi geniş oldu.
Rengi nerede?
Rengim mi?
Evet.
İşte verdim ya sana.
Kapının nerede?
Bu bence şey olmadı. Ee,
Koyduğum rengim nerede? Koyduğum rengim nerede benim?
ne?
Koyduğum rengim nerede?
İşte bunlar ya.
Koy.
Bunlar senin rengin. Ben bu kapıyı yapıyorum Çiko. Bu benim kapım ya.
Ha, ben mi yapacağım?
Tamam, sen de aynısını yap. Çiko da aynısını yapıyor. Arkadaşlar. Dur ben sana malzemeyi vereyim.
Hı hı.
Ee, bekle.
Bekle.
Şu sarıdan. Bir de şundan. Al.
Hı.
Aynısını yap.
Oh, bunlardan
Aa, bana gri de lazımmış.
ben
Neyse tamam, devam edelim.
en büyük kapıyı yapan kazanır.
Bu olmadı. Evet. Hayır, en güzel kapıyı.
Ben çok güzel bir kapı yapıyorum.
Ben yanlış yaptım.
Ben güzel
Bu arada şu an süre yok. Süre yok. Ee, ilerleyen zamanlarda yapacağız. Artık bunu çok yaptığımızda yapacağız. Şöyle bir tane çizgi var.
bu kapı oldu.
Sonra buraya nasıl çizeceğim bilmiyorum. Şöyle herhalde yaparsam olur. Evet. Şurası bu kısmın iç tarafı. Ee, o zaman şöyle yapayım.
Arkadaşlar çok zor. Ee, bunu koyu yapalım. Siyah ama idare edeceğiz. Zaten kahverengiye benziyor biraz. Bu arada Minecraft'ta en sevdiğiniz blok ne? Onu da
Kahverengi ve sarı.
hayır. Arkadaşlar yazacak Çiko.
Tamam yazsın.
En sevdiğiniz blok Minecraft'ta ne arkadaşlar? Onu yazarsanız sevinirim. Şöyle.
Ben de sevinirim.
Sen de mi sevinirsin?
Hı hı.
Tamam, yazsınlar o zaman. Şöyle. Elimden gelince geldiği kadar daha doğrusu. Ee, bir kat daha örmem lazım. Şöyle e, üstünde. Zor demiş ki o.
Evet, çok zor yapmaya işiyoruz.
Sen daha taban şeyini mi yapmaya çalışıyorsun?
Ya neyime?
Daha Çiko arkadaşlar böyle tabanını yapmaya çalışıyor.
Ben böyle bir tane kapı yapmaya çalışıyorum. Bu ne? Kapı mı?
Kapı, evet.
Böyle kapı mı olur?
İşte yapmaya çalışıyoruz Çiko.
Her yer siyah olur, birisi kahverengi olur değil mi?
Aynen. Şu kadar yapabildim <laughs> burasını. Ee, şimdi gri ile ne gerekli bana? Açık gri ile koyu gri. Bunlar gerek bana. Şu an şöyle çevireyim.
Bir tane de siyah alayım. Siyah bir tane.
Evet.
Siyahı çok güzel yapacağım.
Ee, siyah mı alıyorsun?
Evet, çünkü siyahı ne olur?
Ne olur?
Aynısından kapı yapacağız.
Ha, tamam. Şöyle arkadaşlar bir kat çizeceğiz. Şuraya. Buraya da çekmemiz lazım. Tamam. Bir tane de buraya. Şöyle iki tane. Çok yaşa. İki tane. Bir tane üstte.
Bir nereden arıyor?
Heh. Şuradan alabilirim. Burası değil.
Evet, ben bitirdim.
Ben bitirmedim. Blok almalım. Siyah blok. Ha şundan.
Çok benzemedi ama.
Şu. Şundan alacağım.
Tamam.
Aldım. Tamam.
Ee, böyle yapmaya çalıştım.
Bitti işim.
<laughs> Bence olmadı.
Yok, seninki küçük olmuş, benimki büyük olmuş.
Evet. Böyle bir şey yaptım arkadaşlar ben. Hemen game mode, game mode diyorum ya. Gündüz yapalım. Okay. Ee, böyle bir ev yaptım. Ya çok benzemedi. Şu altlarını yapayım dedim. Böyle oldu. Ee, pek yapamadım. Şimdi Çiko'nunkine bakalım. Çiko sen bitirsene.
Bitiriyorum. Böyle kapı oldu.
Yardım edeyim mi?
Yardım et, yardım.
Bak benimkine bakabilirsin. Bak şöyle bir kapısı var mesela.
Bak.
Kapı evim hazır.
Şöyle.
Evet, şimdi.
Oo. Ama burası güzel olmuş.
Ah, yanlış yerleri kırdım ya.
Bir daha koy, bir daha koy. Yanlış ya, böyle iyi olur.
Okey, tamam.
Tamam, ben de yapayım. Ben evimi bitireceğim.
Hadi Çiko çabuk yap. Son üç dakika.
Evet, ben de.
Aa, kapısını yapacaksın oraya değil mi? Sarı ama.
Evet. Evet. Benimki değil. Orayı sarı yapacağım.
Çok iyi yaptın.
Ve bir.
Şu ortasına bir çizgi çekmen lazım Çiko. Ya bak şöyle ben çekeyim. Çünkü orada da öyle bir şey var.
Ben de şunu şöyle yapayım.
Biraz yardım ediyorum. Çiko böyle bir çizgi çek.
Şunu kırayım.
Tamam, sen yapmaya devam et. Ben sadece bunun için yardım ettim sana.
Tamam, benimki de bitti. Benim kapım da böyle.
Dur bekle. Benim kapımın kenarlarına bak Çiko. Bak şu kenarları var ya böyle böyle. Gri şey.
Ama senin kapın küçükmüş, benim kapım büyükmüş. Bak benim kapıma
Tamam. Bak şöyle.
şöyle güzel olmuş. Ama benimki en güzeli.
Bakacağız.
İçine de kapı koyayım mı?
Hayır.
Tamam. Şimdi diğer evimi yapayım.
Yok hayır. Şimdi bitti.
Bitti.
Evet.
Kim kazandı?
Dur bakalım. Arkadaşlar e, kim kazandı yorumlarda e, söyleyin bize. Biz de bilelim. E, Çiko. Bence ben kazanacağım. Ne diyorsun? Sen kazanır mısın?
Hayır, seninki küçük, benimki büyük.
Ben kazan, sen mi kazanacağım ben mi?
Ben kazandım.
Ben de kend, ben kazanacağım diyorum. Ee, böyle bir şey yaptım. Ama ben son dokunuşumu yapabilir miyim?
Evet, yapabilirsin.
Tamam. Şöyle ben de aynı renkten yapayım. Bu rengi sevmedim.
Benimki böyle çok güzel, harika bir tane büyük ve çok güzel bir güneşli bir tane şuraya sarı koyacağım. O yüzden aynısından yaptım ben de.
Hmm.
Evet bak. Aynısı bunun.
Tamam dur bekle, ben son dokunuşumu dokunuşum konuşamadım. Dokunuşumu heh, yapayım.
Şuraları da siyah yapacağım.
Tamam sen de son dokunuşumu yap.
Hı, burası da oldu. Şuraya da siyah yapayım. Tamam, bu da oldu güzel.
Şunu şöyle yapayım. Bir de aklıma bir şey geldi.
Tamam, oraya yap. Ben güzel olur.
Sence güzel mi olur?
Evet, çok güzel. Evet, benimki bitti, hazır.
Benimki de hazır. Arkadaşlar hangimizinki daha iyi? Ee, yorumlarda bunu yazın. Ve arkadaşlar bu videoya like atıp ne yapmayı unutmasınlar Çiko?
Abone olmalısınız.
Abone olmayı unutmasınlar dedi. Evet, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.
Evet.